Evet arkadaşlar, şöyle hemen görmüş olduğunuz gibi ekranımıza geçtik arkadaşlar. Oyun ekranımıza geçtik. Bu arada arkadaşlar keşke dün e, yirmi iki bin beş yüz kupanın sezon ödüllerini topladım diye video çekseydim. Çünkü arkadaşlar bakın on bin oldu. on bin tane yıldız e, puanı oldu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Şimdi arkadaşlar onu bunu boş verelim. Şimdi biz Serseri Mortis'imizi alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Serseri Mortis benim en sevdiğim kostüm. Ee, bir önceki kostüm videosunda arkadaşlar orada ben o kostümü almıştım. Çünkü çok çok ucuzdu. Bir de Mortis'in kostümü olduğu için almıştım. Ama arkadaşlar şu Serseri Mortis kostümü bayağı bir güzel değil mi be? Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlar diyecek keşke Serseri Mortis alacağına Brawl Pass alsaydın. Arkadaşlar ben hesapladım. Brawl Pass almama e, taşım yetiyor yani. Bir dahaki sezona alacağım arkadaşlar Brawl Pass'i. Bir dahaki sezonda arkadaşlar öyle böyle bir kutu açılımı gelecek ki çok efsane olacak. Yani arkadaşlar şu anda yüz yetmiş dokuz taşım var. E, hesapladım arkadaşlar. Bir dahaki sezonun taşları ile yüz seksen taşım olacak. Yani arkadaşlar e, bir dahaki e, sezon Brawl Pass alabileceğim. Şimdi arkadaşlar onu bunu boş verelim. Şimdi buradan şöyle arkadaşlar çok heyecanlıyım. Umarım arkadaşlar bir videoda sıkıntı olmaz. Hadi bismillah arkadaşlar. Bir şöyle e, Serseri Mortis kostüm. Kostüme dahil olanları bir okuyalım. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel ses, özel kaplama. Oğlum arkadaşlar çok iyi bir kostüm be. Arkadaşlar oyunun en iyi kostümü bu olabilir. Bak gerçekten benim gözümde oyunun en iyi kostümü bu. Arkadaşlar hadi hayırlı uğurlu olsun. Haydi arkadaşlar bak R Z M altmış dörtte arkadaşlar hep görüyordum. Bak gerçekten oğlum kostüm efsane arkadaşlar. Kostüm efsane be. Arkadaşlar kostüm efsanelerin de efsanesi be. Yakışır bir şekilde. Bu arada birileri yazdı. Bu arada kulübümüze de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi şöyle bir arkadaşlar bir tek hesaplaşma açalım. Sonra da bir savaş topu atarız arkadaşlar. Haydi. Umarım arkadaşlar oğlum kostüm efsane ya. Ultisine falan da bakarız ulti kasabilirsek. Arkadaşlar kostümle oynadıkça oynayasınız geliyor. Bayağı iyi ya. Baksana arkadaşlar. Kendimi R Z M gibi hissediyorum ama rüyamda görürüm onu. Hadi bakalım. Tamam. Bunları aldık. Lan dön bak. Ben zengin biriyim. Oğlum dön lan.
Tamam, yükler bende. Hayırdır lan, sanki ben onu yapacağını bilmiyordum. Tamam arkadaşlar, dört yükümüz oldu. Şu anda biri beni izliyor arkadaşlar. Kesin bizim kulüpten ama bunlar da bot mu oynuyor arkadaşlar? altı yüz yetmiş dokuz kupa girdim. Bot oynaması imkansız arkadaşlar. Ya oğlum bunlar kim lan? Oğlum kostüm efsane ya. Bir salsalar da kostüme bir baksak da arkadaşlar. Lan oğlum şu iki tane tankın arasında kaldım. Ya sen ölmeye hak ettin de. Korkumdan gidemiyorum. Arkadaşlar şu Daryl. Oğlum sıkıştım arkadaşlar. Ha, sıkıştır onu. Haydi Crow. Crow'cum sıkıştır onu, ben de seni öldüreyim. Haydi Crow. Oğlum hadi sene Crow. Ulan bir şunu öldüremedin. Lan kaç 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 kaç. Lan kaç. Lan oha ama yani arkadaşlar kostüm efsane de bir denetmediler lan. Bari kazandık mı? Aynen, bakalım ne yapıyormuş. Oha. Arkadaşlar beşinci olunca böyle mi yapıyormuş? Arkadaşlar ben bunu ilk defa gördüm. Bir savaş topu girelim arkadaşlar. Belki kaybederiz, bir kaybetme animasyonuna da bakarız. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada sizlerden tek ricam bu video e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda hala abone değilseniz bir abone olmayı unutmayın. Ee, o karşı rakipte de e, Serseri Mortis var. İki tane Mortis V S'si mi geliyor acaba? Reis ölmeseydin çok iyi olacaktı da. Bro. Arkadaşlar ben birazcık noob gibi oynamış olabilirim. Bir de arkadaşlar odamda çekiyorum. Ee, o yüzden odamda arkadaşlar internetim çok çekmiyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan? Oğlum bu oha. Arkadaşlar. Arkadaşlar golü sey- Aga be, almasaydı goldü bak. Almasaydı goldü arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar kostüm mis mis. Oğlum en sevdiğim kostüm bu ya. Bak gerçekten bak ben bu kostümü almayı çok istiyordum. Arkadaşlar da şeydi arkadaşlar, çok pahalıydı. Allah'tan arkadaşlar ucuzladı da aldık ya. Supercell adamsın be. Arkadaşlar bak gerçekten kostüm efsane ya. Bu videoda ancak kostümü övdüm arkadaşlar. Bir de kendimi övebilsem çok güzel olacak da. Oo! Oo! Hadi hadi. Brr. <laughs> Tamam ölmedik. Bugün de ölmedik. Yaşıyoruz, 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 yaşıyoruz. Yaşıyoruz arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Oğlum onu tutun lan.
Lan lan yapma bunu. Çüş. Shelly sende. Shelly sende. Arkadaşlar internet feci halde kötü, kusura bakmayın. Hadi. Tamam, bu maçtan sonra video sonlandıralım arkadaşlar. Hadi. Kostümü de denemiş olduk. Gayet güzel bir kostüm. Oo, neler yapıyorum arkadaşlar, kostümle gaza geldim. Öl lan. <laughs> Oğlum adamın e, mermileri benimkinden daha çok doldu. Bu arada arkadaşlar ben ya, ya ben malım arkadaşlar, kusura bakmayın da. Bayaktan beri arkadaşlar heyecandan telefonu oynatıyorum. Belki mikrofon oyna, oynamış olabilir arkadaşlar. Sesim kötü geliyor olabilir yani. Arkadaşlar defans sizde. Arkadaşlar. Tamam, hele şükür kazandık. İnşallah kazandık. Tamamdır, işte bu. İşte bu arkadaşlar, adamsınız, helal olsun be. Arkadaşlar helal olsun. Kazandık, güzel. Doruk oyuncu, güzel güzel. Hayırdır lan, benim Mortis'im daha da güçlü. Oo arkadaşlar efsane bir kostüm ya. Bak gerçekten ya. Efsane bir kostüm ya. Arkadaşlar çok güzel ya. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gerçekten kostüm efsane ya. Yani arkadaşlar bir de ben Brawl Pass'i hesapladım. yüz seksen taş oluyor yani, alabiliyorum Brawl Pass'te. Bir dahaki sezonda e, ilk defa Brawl Pass aldım diye bir tane video gelecek. Hadi arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hadi bay bay. Öpüyorum sizleri arkadaşlar. Kucak dolusu selamlar. Şimdi bu arada arkadaşlar kulübe de gelmeyi unutmayın. Hadi bay bay.